Önemli. Benden önemli yani. Beni göstermeyin, bunu gösterin. Milletin cebine ikisiyle beraber yaklaşık 1700 lira para girdi. Taahhütlerimizle beraber, yani o verdiğimiz taahhütler yerine gelseydi aylık 200 lira bir ailenin cebine girecekti. Bir ailenin. Bu niye önemli? Bu şunun için önemli.
Bir araya girebilir miyim?
Şu bitireyim, ondan sonra devam edeceğiz.
Ama yani vaktimiz sınırlı, bitiriyoruz.
Sizin sorunuza. Yok şöyle. Yok şöyle. İsraf, tasarruf. Bir de bunu anlatacağız. Yani bu şehirde en önemli sorunun israf olduğunu, en önemli konunun israf olduğunu, tasarrufla neler yapabileceğimizi ve bu zor günlerde ekonomik olarak yoksulluk yaşayan İstanbullu hemşerilerimize tasarrufla beraber cebine neler katacağımızı anlatacağız.
Bunları anlatacağız. O zaman şöyle anlıyorum ben. Yani bir önemli bir şey yenilenme kararının sizin açınızdan haksızlığı.
Tabii tabii şu manzara. Şu manzara.
İkincisi de anladım.
Yani şu da Sayın Rahmetli Erbakan'ın, yani sizi yenilemek adına değil de önemli bu.
Evet. Ben tekrar etmek istiyorum.
Rahmetli Erbakan'ın demokrasi kavramına inanmış bir insanın kazananla kaybedenin elini havaya kaldıramadıklarını anlatacağız.
Peki. Peki.
İkincisi,
İkincisi de işin ekonomik kısmını anlatmış olacaksınız.
hayır. İkincisi 18 günde ne yaptığımızı anlatacağız. Üçüncüsü ekonomiyle ilgili neler yapacağımızı anlatacağız. Yani nedir o? İsraf. Yani İstanbul Belediyesi nasıl bir israf yapıyor?
Onu anlattın.
Yo, anlatmadık şöyle.
Vaktimiz doldu.
Doldu mu?
Doldu, evet.
12 diye söylediler.
Yok.
Tamam, 2-3 dakika. İsrafta ne var? Mesela sadece web sitesi için 3 yılda 80 milyon lira harcanmış.
Bir reklama gidelim, ondan sonra anlatın, olur mu?
Basit kalemler.
Aynı şey fark etmiyor zaten. Yani kısa aradan sonra veda.
Yok, benim için sorun yok. Yani aslında bunu anlatsam bitirecektik yani.
Peki hadi söyleyin.
Son 6 yılda sadece tek bir müdürlükte uygulanmakta olan, pardon özür diliyorum, tek bir müdürlükte fikir projesi olarak hazırlanan ama uygulanmayan fikir projelerine 226 milyon harcanmış. 226 milyon. Sadece bu. Yani bunun dışında israf.
Ha, bu tür israfları önleyeceğiz diyorsun.
İsraf, Sayıştay'ın denetiminde ortaya çıkan zarar toplamı 753 milyon.
Evet.
İhtiyaç dışı araç masrafı 120 milyon yıllık. Bakın yıllık bunlar. Yani bunlarla neler yapılıyor?
Peki.
Yani bu, bakın bu kavramlar İstanbullular zihnine otursun. Otursun. İstiyorum yani. İsraf düzenini tasarruf düzenine dönüştüreceğiz. Seferberlik ilan edeceğiz. İstanbul seferberliği. Bunun için de turizm var, ekonomi seferberliği var, eğitim seferberliği var.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Birçok konu var.
Sözünüzü kesmek istemiyorum ama süre doldu. Kısa bir aradan sonra veda edeceğiz.